Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü, Bağcılar Belediyesi ve Geminderesi Derneği'nin ortaklaşa işbirliğiyle oluşturulan projemiz, afetlerde engellilere kolay ulaşılması ve bu alandaki bilincin arttırılması amacını taşımaktadır. Afetlere hazırlıkta erişilebilir Bağcılar projemizde engelli bireylerin afet durumunda hızlı bir şekilde ulaşılması ve onların afet alanından hızlıca tahliye edilmesine yönelik bir çalışma. Amacımız bu projede kamuoyunun ve kamu kuruluşlarının bu alandaki bilincini arttırmak ve bu alanda farkındalık oluşturmak.
Arama kurtarma ekibi geldi. Biz buradayız. Seni kurtarmaya geldik. Kurtaracağız. Seni rahatça çıkaracağız. Bizdesin. Panik yok. Sağlık ekibi gelsin.
Panik yok arkadaşlar, panik yok. Tamam. Evet, konuşma engelli arkadaşımız ona göre. Yaralı var mı, kesik var mı, yarası akan bir yarası var mı?
Sedyeyi yanına alalım.
Bacağında sıkıntı olduğunu işaret ediyor.
Bacağını. Seni kaldıracağız. Kucaklayıp sedyeye koyacağız. Hadi arkadaşlar.
Şimdi seni kucaklayacağız.
Bir, iki, üç dedik miydi? Yaralımızı alıyoruz.
Şu an vücut bütünlüğünde problem yok. Dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz.
Bir, iki.
Bir, ayağında ufak bir kırık var, dikkat edelim. Üç.
Tamam, iyisin, iyisin. Emniyetini alalım. Bağ üstünü kapatalım.
Tamam, ısıtacak bu battaniye seni.
Sakin oluyorsun.
Bizdesin, buradasın, güvendesin.
Bizimlesin.
Sürekli temas. Enkaz altındasın. Suratsız ol.
Bağcılar Arama Kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Bağcılar Arama Kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı?
Bağcı arama kurtarma geldi. Senin için buradayız. Bir yerinde
Bizimle berabersin. Rahat ol. Kurtarmacı arkadaşlar sedye gelsin.
Sedye nerede sedye?
Bizimlesin. Seni kurtaracağız.
ufak yavaşça çömeliyoruz. Evet. Evet. Herhangi bir yerinde kırık var mı?
Arkadaşımız fiziksel engelli, dikkat edin ayaklarına. Vücuduna dikkat edin.
Sakin ol. Bizimle berabersin. Bir, iki, üç. Çıkardık.
Yalnızca engelli vatandaşlarımızın değil, biz bu olaylarda özellikle bu vatandaşlarımızın ailelerine bu eğitimleri vermek istiyoruz. Bu hususta eğitim almak isteyen her vatandaşımız Bağcılar Belediye'mize bu konuda başvuruda bulunabilir ve alanında uzman personellerimizle bu konuda ailelerimize eğitimler verebiliriz.
Bu filmi seyrettikten sonra dileriz bu konuda bilinçlenmeye katkımız olmuştur. Sizler de devlet kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın çekmiş olduğu afetlerle alakalı filmleri, animasyonları seyredin, seyrettirin ve afetlerle ilgili bilincin artmasına katkı sağlayın.